Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte iyi kahve, güzel kahve oynuyoruz. İşte hikayemiz böyle başlıyor. Biz bir kahveci olacağız bugün. Burası da bizim tatlı mı tatlı kahvemiz ve işte şimdi açıldı. Evet, ilk iş günümüzden herkese merhaba. Yeni bir müşterimiz geldi. Yeni bir barista gelmiş şehre diyor. Aa, onun da dükkanı varmış. Tamam. Evet, bizimle tanıştığına çok mutlu olmuş. Hadi ya, ne istiyorsan sana yapalım. Tamam, burayı dekore edebilirim kendi isteğime göre. Bana bunları söylüyor ve benden ona espresso yapmamı istedi. Espresso yapmak için bir adet buradan portafilter diyor. Portafilterimizi alıyoruz. Buraya koyuyoruz ve buradan içerisine kahve dolduruyoruz. Sonra üstüne bu görmüş olduğunuz baskı şeyiyle, baskı şey olduğunu düşünüyorum. Ve basıyoruz ve kahvemizi presledik. Şimdi tekrardan bunu kahve makinemize koyacağız. Ve koydum. Sanki gerçekten kahve yapıyormuşum gibi. Şimdi minik bardakları almamı istiyor ve basıyorum tuşa. Bu şekilde de kahvemiz dökülüyor ve yeşil olduğunda kapatacağım. Kapattım. <laughs> Tamam. Espressomuz hazır. Tamam, doğru yaptım, bana hala ok işaretiyle gösteriyor. Ve şimdi bunu artık servis edebilirim. Bakalım kahvemiz güzel olmuş mu? Kahvemizi beğenecek mi? Servis ettik. Evet, al bakalım kahveni. Beğenecek misin acaba? Vay diyor, ilk tattığım kahvenin tadı da buna benzeseydi keşke diyor. Demek ki kahvemizi beğendi. Tamamdır. Tamam, teşekkürler, teşekkürler. Bize harika bir gün diledi ve ilk müşterimiz geldi. Pardon, ikinci müşterimiz. Bu ikinci müşterimiz de bizden espresso istiyor. Bugün ilk günümüz olduğu için sadece espresso yapabiliyoruz ve şu anda sütlü içeceklerimiz, buz içeceklerimiz maalesef yok. Tamam, şimdi çok güzel bir espresso hazırlıyorum. Ama kahvem azaldığı için kahvemizi doldurduk. Şimdi tekrardan güzel bir şekilde bunu, şimdi bir adet espressom daha geliyor ve bunu da servis ettikten sonra umarım yeni yeni kahveler açılır. Hadi bakalım, beğenecek mi acaba? Bu seferki müşteri beğenecek mi? Bir verelim şimdi. Evet, mis gibi espresso kokusu buraya geldi. Al bakalım, bu da senin kahven. Tamam dedi. Çok çok aşırı tepki vermediğine göre çok kötü yapmadık bence. Aa, americano. Yeni bir kahve yapmayı öğrendik. Americano büyük bardağa koyacakmışım ve sıcak suyla karıştıracakmışım. Tamam. Şimdi önce büyük bardağımızı alıyorum. Sonra her zamanki gibi kahvemizi dolduruyoruz. Sonra kahvemizi baskı şeyiyle basıyoruz üstüne. Olmadı, birazcık daha uzun. Tamam, şimdi bastık. Koydum. Isıtacağım kahvemi ve buradan kahvem döküldüğünde Americano'mun kahve kısmı hazır. Evet, kahvemizi alıp üzerine sıcak su döküyoruz. Sıcak suyu seçtim ve bardağımın üstüne dokunuyorum. Çok güzel bir Americano oldu. Bakalım beğenecek mi? Bunu servis edelim.
Al bakalım. Çok beğenmiş. Onun içtiği en güzel kahveymiş. <laughs> Bu kim ya? Bu geldi. Bu kim? Evsiz falan mı? İsmimizi girmemi istedi. Tamam, ismimizi de girdik. Evet. Bugün yeni bir başlangıç yaptım. Bu adam herhalde mahalledeki bir komşu arkadaşlar. Ve ilk günümüzü bu şekilde bitirmiş olduk. Bakalım ilk günden ne kadar para kazanmışım. 31 para kazanmışım. 31 dolar. Eksi 7 dolarım gitmiş. Nerelere gitmiş. Şimdi buz küpleri satın alabilirim. Çünkü 132 param vardı. Artık buzlu içecekler, buzlu kahveler yapabiliriz. Bakalım benden buzlu kahve isteyen olacak mı? Ve bir adet haberlere çıktık. Aynı iyi pizza güzel pizzada gibi. Burada da kahve haberleri var ve yeni bir dükkanın açıldığından bahsediyor. Tabii ki de benim dükkanım. Hadi bakalım ikinci günümüze başlıyoruz. Bu sefer daha çok müşteriye bakacağım ve daha güzel kahveler yapacağım. Geç kaldın diyor. Sen de kimsin ya? Sen de kimsin? Tamam. Onun da kahve dükkanı varmış. Peki bu bizim rakibimiz gibi bir şey. Şimdi kafemizin ismini koyalım burada. Bence bu isim iş görür gibi. <laughs> Hayır, bu çok komik oldu. Bunu koymam lazım bir dakika. Böyle daha güzel bir şeyler koyalım. Ve koydum. Tamam. Bence bu gayet iyi bir isim oldu. Onunki de Mines Carl Cafe'ymiş. Onunki de Carl'ın kafesiymiş. Yani ne kadar değişik bir isim. Tamamdır. Bir adet espresso istedi. Espressoyu artık yapmayı öğrendim. Minik bardakta kahveyi doldurup veriyorum. Kahvemizi koyduk. Üstüne bastırdık. Tamam. Bence espresso yapmak kolaymış. Bence americano yapmak da kolaymış yani. Acaba latte yapmak falan zor mu? Onlara daha henüz geçemedim. Ve hazır. En kolay şey espresso oldu. Buyur bakalım beğenecek mi? Onu da kahve dükkanı varmış. Bak beğenmezsen. Çok beğenmiş. Çok etkileyici dedi. <laughs> Tamam. Evet, ikinci müşterimi bekliyorum.
Da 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 da.
Tamam. Benim içeceklerimi deneyecekmiş ve şimdi arkadaşlar yeni kahvemiz buzlu bir americano yapacağım. Buzlu kahve yapmak için diyor ki espresso büyük bardağa koyacağım. Üstüne su doldurup buz ekleyeceğim. Önce kahvemizi alıyoruz her zamanki gibi. Perfect. Şimdi üzerine bastırıyorum. Bu da oldu. Şimdi kahveyi koydum. Isıtacağız. Ve sonra bunu büyük bardağa koyacağım. Tamam, bakalım doğru yaptık mı? Doğru yaptık mı? Bana gösteriyor gerçi de. Büyük bardağımı aldım.
Kahvemizi bunun içine dökmemiz lazım. Tamam. Şimdi soğuk su ve buz. Soğuk su. Rengi açıldı. Nasıl bir şey oldu? Doğru oldu mu? Şimdi buzumuzu da ekleyelim. Çok güzel gözüküyor. Ve bir adet buzlu latte. Hayır hayır, buzlu americano. Al bakalım. O çok beğendi. Diyor ki benim en favori baristam sen olabilirsin diyor. Şimdi bir espresso yapıyoruz. Hemen yapıp geliyorum. Evet, bir adet espressomu yapıp geldim. Al bakalım sana espresso. Çok beğendi. Delicious dedi arkadaşlar. Aşırı lezzetliymiş. Tabii ki tabii ki. Akşam olmaya başladı ve buzlu su istiyormuş. Yanlış mı? Yanlış mı duydum? Tamam. <laughs> Şimdi sana sadece buzlu su mu vereceğim? Bu nasıl bir müşteri? Çok kolay bir müşteriymiş. Hep buzlu su iste. Gerçekten yüzeye kadar buz doldur demiş bana. Çok çok buz koyup ve üzerine soğuk su ekleyeceğim. Bu kadar fazla buz konulabiliyor. Sadece 2 küp, yani bu kadar küp buz koyabildim. Umarım doğrudur, doğrudur. Benden bunu istemişsindir. Soğuk ama çok lezzetli olduğunu söyledi. Ve günümüzü kapattık. İkinci günümüzü de bitirdik. Totalde 34 para kazanmışız ve süt alabiliyorum. Sütlü içeceklerin seviyesini açtım. Artık sütlü içecek yapabileceğiz. Ve başlıyoruz yeni günümüzden. Hoş geldin, hoş geldin. Evet, tamam. Ne istiyorsun? Tamam. Evet, artık latte yapabileceğimizi söylüyor. Şimdi latte yapacağız. Sütü arkadaşlar büyük kahve bardağının içine koyacakmışım. Büyük kahve bardağına espresso koyuyoruz. Üstüne de süt koyuyoruz. Bir süt ısıtmayı deneyelim şimdi. Sütümüzü aynı suyu döktüğümüz gibi döktüm. Ve köpürtme makinesinin içine aldım. İki şekilde yapıyormuşuz. Böyle aşağı yukarı yapıyorsunuz. Bu bara geldiğinde de yeşili oraya getirmem lazım. Ve sütümüzü de ısıtmamız lazım. Biraz süt ısıtmak çok uğraştırıcı bir şeymiş. <laughs> Tamam. Burada gördüğünüz gibi sanırım bu köpüğümü de yaptım. Ve şimdi de ısıtmam gerekiyor. Ve ısıttım. Harika seviyede bir süt yaptım. Şimdi de büyük bardakta kahvemizi yapmamız gerekiyor. Büyük bardağın içine kahveyi de koydum. Tamam, şimdi ikisini birleştireceğim. Önce kahve, sonra da süt. Sütü üstüne döküyoruz ve bu kadar. Bu latte'ye benzedi mi? Oldu mu acaba? Bakalım beğenecek mi? Al bakalım sana bir adet latte. Bu diyor ki içtiğim en iyi latte değil ama olsun dedi. <laughs> Tamam, bir dahakine daha iyi yaparız. Ve bir latte daha istedi benden. Dur dur, bu seferkini çok iyi yapmam gerekiyor. Süt ve büyük bardakta espresso. Tamam, anladık. Sütümüzü önce köpürtmemiz lazım. İşte burada sütümü hazırladım.
Sıcaklığa geldi ama köpürmedi gördüğünüz gibi. Bu biraz olduğundan fazla sıcak bir süt olacak. Olsun. Şimdi ikisini birleştirelim. Hem sütümüz hem de kahvemiz hazır. Burada dökemiyorum. Orada niye dökemiyorsam. Kahvemi koydum. Üstüne de sütümüzü döktüm ve veriyorum. Al bakalım. Çok bekledi. <laughs> Bu kahve dedi ki kesinlikle arabayı sürdüğüme değdi dedi. Tamam. Şimdi bir tane espresso ve yanına ısıtılmış süt yapmam gerekiyormuş. Böyle farklı farklı istekleri olan müşteriler de geliyor. Evet, burada sütümüzü ısıttık. Kahvemizi yana koydum. Şimdi vereceğim. Bakalım doğru anlamış mıyım? Benden birazcık süt ve yanında da espresso istedi. Bardağımızı koyalım. Sütümüzü de içine dökelim. Şimdi bu ikisini servis tabağımıza alıyorum. İnşallah doğru sipariştir. Al bakalım, bunlar senin. Sonunda diyor en sevdiğim kahveci dükkanını buldum diyor. Benim favori dükkanım sensin diyor. Ve benden son günün son müşterisi bir americano yapmamı istedi. Evet, americanomuz hazır. Sıcak süt suyumuzu da üstünde döktük mü? Bir adet americano. O kadar fazla kahve var ki bazen kahveleri yapmayı hangi bardak, hangi bardağı, hangi kahveyi unutuyorum. Ve bir günümüzü daha tamamladık. Bence çok iyi idare ettik. Bugün çok iyi bir gündü. Ya ben artık latte art yapmak istiyorum. Lütfen artık latte art yapmak istiyorum ya. Evet, birisi geldi bana. Tamam. Umarım sen bana latte art öğretecek öğretmensindir. Ah işte tamam. Şimdi bir latte yapacakmışım ve üstüne kalp şekli çizecekmişim. Önce sütümü hazırlamam gerekiyor. Klasik bir latte yapacağız. Hazırlayıp geldim. Şimdi sütümü de çok az ısıttım mı? Biraz fazla ısındı gördüğünüz gibi ama köpürmedi. Tamam, şimdi kahvemizi koyduk. Üzerine süt dökersem kahve yapacağım üstüne. Üzerine bir kalp çizeceğim. Tamam, burada diyor ki büyüklüğünü ve şeklini seç diyor. En küçük ve yuvarlak uçlu olanı seçtim. Şimdi kalbin etrafından gidiyorum. Çok güzel oldu. Ve zile basacağım, hazır diyeceğim. Çok tatlı gözüküyor. Bakalım beğenecek mi? Al bakalım sana bir adet kalpli latte. Bir diyor, acemi için hiç fena değil. Bakalım yeni yeni müşteriler neler isteyecekler. Bu adam sevgisiyle kendisine 2 tane latte istedi. Sizin için 2 tane latte yapacağım. Ama kalpli latte yapacağım.
Tamam, bu bizim ilk kahvemiz. Üzerine kalp çizelim ama bu sefer farklı bir şey kullanalım. En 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 kalın olan köpüğü ve ortadakini seçtim. Bu biraz değişikmiş. Böyle etrafa saçılıyor sanki. Çok güzel olmadı. Galiba ilk seçtiğim daha iyiymiş bu kalp için. Al bakalım, bu biraz şişman bir kalp oldu. Şimdi ikinci kahvemiz. Kahve hazır. Üzerine süt. Daha ince olan seçeceğim şimdi. Evet, bence kalbi bununla yapmalıyız kesinlikle. Ve bu daha güzel bir kalp oldu. İki kahve ve ikisinin de kalplerine bakın. <laughs> Bu içtiğim diyor en iyi kahvelerden biri olmaya çok yakın diyor. Evet, yeni müşterimiz geldi. Bir adet buzlu latte ve bir adet sıcak latte istiyormuş. Tamam, ilk önce sıcak lattesini yaptım. Kahvemi hazırladım, sütümü de hazırladım. İşte bunu dökelim ve bir adet kalp çizelim. Çünkü sadece bugün kalp yapmayı öğrendik. Bu da ortadakini seçtim. Bu da çok tatlıymış. Böyle ince başlıyor ve kalın bitiyor. Bence güzel bir kalp oldu. Şimdi de buzlu lattesini yapalım. Espressomu döktüm. Üzerine buz kattım ve üzerine süt katacağım. Evet. Bence oldu. Bence oldu. Tam bir buzlu latteye benzedi. Buyurun hanımefendi. Harika dedi. Perfection dedi. Çok iyi yaptık. Günün son müşterisine de kahvemizi verdik mi hazırdır. Bugünümüz bitmiştir. Şimdi bunun üstüne de yeni öğrendiğim latte artımızı yapıyoruz. Çok tatlı oldu. Al bakalım, bakalım beğenecek misin? Ve bir günümüz daha bitti. 6. gündeydik. Bakalım bugün kendimize yeni yeni ürünler alabilecek miyiz? Birazcık dükkanıma her şey almak istiyorum. 268 para biriktirdim. Level 6'ya gelirsen diyor. Burada açacak şeyler varmış. Burada aslında maskotu karşılayabiliyorum. Belki maskot alabiliriz. Onun dışında bir de kahveleri yaparken kullanabileceğim bir ölçü bardağını karşılayabiliyorum. Ama dükkanımı özelleştiremiyorum. Çünkü dükkan özelleştirmeleri biraz pahalıymış. Burada çok iyi bir kahve makinesi vardı. Tamam, bence biz bugün için maskot alabiliriz. Ve bir sonraki videoda bu maskotun ne işe yaradığını görürüz. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.